Yine 1 Mayıs'ta, yine Fatih Camii'ndeyiz. 12 yılda 12 binden fazla emekçi kardeşimizi iş cinayetlerinde kaybettik. Kader dediler, kaza dediler, ihmal dediler. Katliamı ve cinayeti görmemizi, duymamızı, konuşmamızı istemediler. Oysa her gün 4 kardeşimiz iş cinayetlerine kurban gidiyor. Her vicdan sahibini 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Bayramı'nda alın teriyle kanla yoğrulmuş bir mücadeleye şahitlik etmeye, iş cinayetlerinde kaybettiklerimizi anmak için gıyabi cenaze namazına davet ediyoruz. Ön yargıları yıkma vakti. İnançlarımızı, değerlerimizi harama bulaştırmak isteyenlere karşı yeniden mazlumlarla, ezilenlerle buluşma vakti. Hz. İbrahim'in, Hz. Musa'nın, Hz. İsa'nın, Hz. Muhammedi'n açtığı yolda yürüme vakti. Coğrafyamızın kadim değerleriyle buluşma ve çağın sömürü sistemine, kapitalizme dur deme vakti. Bir mümin bir haksızlık karşısında durduğu vakit kimselere benzemez. Hanif bir Müslüman, erdemli bir insan olmuş olur. Haydi hep birlikte emeğimize, alın terimize, canlarımıza sahip çıkalım. Kim olursa olsun zalimlere karşı, kim olursa olsun mazlumların yanında olalım. Yeniden toparlanıyoruz. Allah yeniden başlayanların yardımcısıdır.